Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere e, YuXin Kylin Black Kylin herhalde. Bakalım. Küp deposu nokta com. Evet, YuXin Black Kylin V ikiyi inceleyeceğim. Ee, bunu yaklaşık bir, bir hafta olması bir dört beş gündür kullanıyorum. Kutudan çıktığında çok başarılı bir küp değildi. Gevşeklik ayarı, e, loop yapıp bir süre kullandıktan sonra, açılması bekledikten sonra bu şu anki seviyeye geldi. Yani alacak arkadaşlar şeye dikkat etsinler, bu ayarlarına vesaire. Ayar yapabileceksiniz alın, yapamayacaksanız hiç bununla çok fazla vakit kaybetmeyin. Başka daha ayar, ayarı yapılmadan daha güzel olacak küpler var. Onlara yönelebilirsiniz. Veya K D Premium olarak da küp deposu nokta com adresinden alabilirsiniz. Öncelikle küpten başlayalım, görüntüsünden. Şöyle bir odaklayalım. Ee, tile denilen sticker değil de plastik. Burası da e, sticker olan yerleri de plastik e, şeklinde kullanmışlar. Renkleri fena değil. Hissi de fena değil diyeceğim de şöyle bir şey var. Ben kullandığım için mi böyle oldu? Yoksa şu mesela sıfır kutudan daha hiç kullanılmamış. Mesela bu biraz daha kaygan. Bu biraz daha hmm, az kaygan. Yani kullanılmış olan, ay benim bayağıdır kullandığım. Şu şöyle dursun, bunu bol bol şey yapacağız. Yani kayganlığı yok. Ele güzel oturuyor. Boyutu Volk Power'ım nerede? Volk Power'a oranla çok da bir boyut farkı yok. Yani kenarlardan tuttuğumda şöyle ufak gibi geliyor. Üst taraftan yüksek gibi geliyor. Anlamadım ki olayı. Aşağı yukarı aynı boyutta olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle dönüşleri göstereyim. Dönüşleri gayet hafif. Yani bu kadar hafif küp kullanmayalı çok uzun süre olmuş. Ee, özellikle normalde ben hafif severim. Ee, Volk Power'ı biraz ağır lubladım. Bunu da bir daha bir yani deneme amaçlı bir ağır lublamıştım. Hoşuma gitmedi, bir daha bir şey yapacağım. Ayarlayacağım. Dönüşleri çok hafif. Corner cut'ları yani şuradan şöyle gördüğünüz gibi. Yani kaç dereceye kadar alabiliyor onu bakmayacağım da şuradan rahatça yapabiliyor. Gerek geri gerek normal corner cut'ları çok rahat. Oha. <laughs> Her yerden yapıyor. <laughs> Biraz gürültülü bir küp diğerlerine oranla. Hani biraz boş, yani nasıl söyleyeyim, boş plastik gürültüsü var. Çok ucuz bir sesi var. Ya bu küpü ilk aldığımda samimi konuşmak gerekirse sevmedim. Hatta bu ikinci videom. İlk videoda da e, yanlışlıkla silindi. Bilgisayara atarken nasıl becerdim bilmiyorum. Yanlış, ya birkaç tane video vardı. Yanlışını sildim. Tekrardan çekiyorum. İlk videoda çok güzel yorumlar yapmamıştım. Yaklaşık bir beş yüz çözüm falan yaptım bu küple. Fakat şunu fark ettim. İlk videoda kötü yorum yaparken yaptığım hiçbir yoruma inanmadığımı fark ettim. Yani beğenmiyordum aslında ama neyi beğenmediğimi göstermeye çalışırken aslında başarılı olduğunu fark ettim o konuda. Hani corner cut'ı gayet güzel. Takılma hissi dedim. Çok fazla bir takılma hissi yok. Evet, şimdi Walk Power oranla veya normal Walk oranla bir nebze daha takılma hissi var. O da iç mekanizmasının biraz daha sivri köşelerden yapılmış olması. Şöyle göstereyim. Şu torpidonun sivri köşesi ve şu ayakların sivri tarafları çok nadiren takılma hissi oluşturabiliyor. Çok denk geliyor muyum? Aşırı derece denk geldiğim söylenemez. Hani on çözümde bir ya da iki defa falan denk geliyorum. Hızlanmaya başladıkça bu takılma hissini daha çok ıı, yaşıyorum. O yüzden e, bu küpte G-Perm gibi e, fantastik algoritmaları çok başarılı yapamadım. Normalde zaten G-Perm'de iyi değilim. Normalde P L L serisinde iyi değilim. Ve burada çok başarılı değilim. Ortalamalarım kötü olduğunu düşünüyordum bu küpte. Normal ortalamamı yakalayabildim. Hani şöyle söyleyeyim. Bununla yaptığım çözümlere baktığımda beş yüz çözüm falan hepsini C-, aşağı yukarı çoğunu C S Timer'da yaptım. Aa, şöyle bir durum var. Oradaki sürelerime baktığımda yine ortalamamın bir tık üstünde. Fakat e, yani toplam averajım bir tık üstünde normal averajımın. Fakat şöyle bir durum var. Ben bunu normal oturup e, antrenman yapar gibi çözmedim. Dizi izlerken çözdüm. Ders çalışırken çözdüm. Ne bileyim, video editlerken çözdüm. İşte araştırma yaparken çözdüm. Birçok konunun şeyin yanında çözdüm. Elimde olduğu için. Ve e, Walk Power'da olmayan, Walk Power M'de olmayan bir özellik var bunda. Çözdükçe çözdüresi, çözesim geliyor. Yani kübün beğenmediğim <laughs> yanları var. Baktığım takdirde bunun daha başarılı olduğunu düşünüyorum ama daha çok çözesim geliyor bu küpü.
Çok uzun süredir siyah tabanlı küp kullanmamıştım. Ama ıı, alışması çok az bir vakit aldı. Hızlı bir şekilde alıştım. Mıknatıssız bir küp. Mıknatıs için şöyle köşeleri falan çıkabiliyor. İleride bir deneyebilirim belki. Yani küpte çok iyi ya da çok kötü bir özellik söyleyemem. Ee, hani bunu Volk'la vesaire kıyaslayacak olursam ikisi de benzer e, yorum alabilir benden. Fakat Volk'u veya e, o civarda küpleri bir tık daha fazla tavsiye ederim. Şu an küp deposunda yüz on liraymış bu. Önümde açık, ben de fiyatları ezbere bilmiyorum aynı zamanda. Bu fiyat skalasında çok fazla bir ürün yok zaten. Baktığımızda Meilong üç çarpı üç. Meilong üç çarpı üç düşünülebilir. YuXin Little Magic üç çarpı üç var. Veya biraz daha e, bütçeyi artırarak e, M F üç R S üç var. Mıknatıssız versiyonu. M F üç R S üçte ise e, kontrol sıkıntısı hoşuma gitmedi yani. E, kontrol sıkıntısı var. Bunda o kontrol sıkıntısı da yok. Kontrol edebiliyorum rahatlıkla. Şöyle bir örnek çözüm yapayım C S Timer'la da. En son dört çarpı dört çözüyormuşum. Bir önceki videomda YuXin Little Magic dört çarpı dördü kutu açılışını yapmıştım. Detaylı incelemesi yakında gelecek. Bununla uğraşıyorum. Biraz da adam ettim gibi. Güzel yorumlarla gelecek. Mesela averaj beş yapalım. Şunla timer'ımızı da kullanalım şöyle. Bastık mı düğmesi de be? Heh. Allah bin belanı vermiyor. Çok iğrenç bir <laughs> karıştırma geldi. on dört yetmiş bir. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şuradan bir saniye hemen e, yazmaya ayarlayayım. on dört nokta yetmiş bir. Tamam.
Bu normal süremin bir tık üstü ama kameradan dolayı da olabilir. Ee, net bir sebep sunamıyorum. Bir de şöyle bir durum var bu küpten bağımsız olarak. Ben bu küple çözüm yaptıklarımın tamamında çok kötü çözümler yaptım. Hani süre anlamında değil. on dört sıfır iki. Ya F iki L'de batırdım, ya O L L P L'de tanımada batırdım, ya köşeleri tanımada kö-, kenar kontrolüyle ta-, e, batırdım. Bir şeylerde batırdım, sebebini bilmediğim şekilde. E, siyaha alışmadığım için olabilir. Bayağıdır düzgün antrenman yapmadığım için olabilir. Artık ya da can sıkıntısından dolayı olabilir. Yani birçok sebebi var. on beş otuz. Benim çözümlerim aşağı yukarı böyle zaten yavaş çözümler. O yüzden hoşuma gitti bu küp. Gevşeklik ayarı yapmakta biraz zorlandım bu küpe samimi konuşmak gerekirse. Çünkü normal alışa ge-, bak bahsettiğim şey işte. F iki L hatası. Ha. İşte bahsettiğim diğer köşe kontrolü de bu. yirmi nokta beş. Ee, ne diyordum ben ya demin? Ha, gevşeklik ayarı yap-, yaparken zorlandım. Mesela, e, Volk'un gevşekliğine bakarsanız şöyle ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Şunun gevşekliğinin bir tık daha fazla olduğunu görebilirsiniz. Yani zaten gevşek de hissettiriyor ama en iyi, e, gevşekliğinin de bu seviye olduğunu düşünüyorum. Nokta yirmi beş. Ortalama on dört altmış sekiz çıktı. Yani aşağı yukarı normal ortalamam diyebilirim. Yani ne iyi ne kötü süreler yakaladım bu küple. Ne çok güzel bir küp ne de berbat bir küp. Kutudan çıkışta nasıl olduğunu şöyle göstereyim. Yani öncelikle kutudan çok sıkı olarak geliyor.
Farkını böyle görebilirsiniz. Bu benim ayarladığım, bu kutudan çıkan. Kuru. Ben bunu çekirdeklerine kadar yağladım. Güzel ayar yaptım. O yüzden mesela bu çok tok ses çıkarken bu çok boş ses çıkarıyor. Gevşeklik ayarından dolayı. Corner cut'ları sıkılığından dolayı biraz kötü. Evet. Yani kutudan çıktığında çok kötü olduğunu düşünüyordum. Fakat dediğim gibi başarılı performansa ulaşabiliyormuş. Beni şaşırttı bu küp. Yani tek el için çok başarılı bir küp olduğunu düşünmüyorum. Gevşek olduğundan dolayı e, biliyorsunuz tek elde biraz daha kontrollü ve e, eli yormayacak hafif küp. Aslında hafifliği tek el için güzel olabilir fakat gevşekliğinden dolayı biraz daha takılmaları ve e, kon-, kontrol sıkıntısı yaşanabiliyor. Takılma çift elde o kadar fazla olmasa da tek elde bir nebze de olsa e, hissediyorsunuz. Misal şöyle bir takılma var. Çok hmm. Ama çift elde bu o kadar da sorun yaşatmıyor. Tek elde benzer bir şeyi şunda yaşıyor muyum diye bakayım. Ha, bunda da o yaşanıyor da bunda o kadar fazla yaşanmıyor. Çünkü mıknatıslı olduğu için, belki mıknatıslı olmadığından dolayı artık mıknatıslılara o kadar alıştık ki ondan dolayı bu kadar kötü geliyor olabilir. Kötü geliyordan kastım keyifsiz geliyor o takılma kontrol sıkıntısı. Çünkü benzer e, şey, yorum şeyde de var işte. G A N R'de de var. Wow. <laughs> Bu küpü tamir etmem gerekiyor. Köşesi çıkmış. G A N R'de de var. Hatta G A N R'ye yapılan yorumlardan biri de e, küpün çok böyle stabil olmaması. Şu duruma gelebilecek nadir küplerden. Şu an çok sertleşmiş vaziyette bu. Bunun da bir luba vesaire ihtiyacı var. İleride belki G A N R incelemesi de çekerim. Kısacası e, Kylin V iki, Black Kylin V iki daha doğrusu. Güzel bir küp. Hani e, yarışmaya katılacak olsam bu küple katılırım da. Gayet de beni tatmin edecek bir küp. Ama yine de daha iyi bir küp arayışına girer miyim? Muhtemelen girerim. Ee, en iyi küp bu değil. Fakat ayarlandığı takdirde bütçesine göre gayet güzel bir küp. Hani ne Meilong'un ne de YuXin Little Magic'in ayarlandığında mıknatıssız olarak bundan daha yüksek bir performansa çıkacağını düşünmüyorum. Ve şey için de aynısını söylüyorum. Ee, M F üç R S üç için de aynısını düşünüyorum. Onu da bir ara deneyeceğim.
M F üç R S üç çünkü çok kontrol sıkıntısı yaşayan bir küp. Mıknatısa ihtiyacı var. Bu mıknatısa ihtiyacı olmadan da gayet güzel. Eski model küp hissini yeni model e, performansla verebiliyor. Hani bu hissi en son hangi küpte yakaladım diye soracak olursanız e, Fengshi üç çarpı üçte, Fengshi Shuangren üç çarpı üçte ve e, Moyu'nun ilk kübü olan e, Huanlong. Bir saniye bulacağım onu, vardı benim koleksiyonumda. Bunda da bir boş hissi var. Bunda da o his var ama biraz daha kontrollü ve daha e, mekanizması güzel gibi. Şurada koleksiyona geri koyalım da kaybolmasın. Başarılı bir küp. Yine bir süre deneyeceğim. Sürelerim ne kadar iyileşecek ya da ne kadar kötüleşecek bilmiyorum. Oturup ağız tadıyla bir e, yüz çözüm yapamadım. Muhtemelen de yapmam. Çünkü şu sıralar hiç oturup gerçekten böyle kübe odaklanacak vaktim yok. Vaktim yok değil, keyfim de yok. dört çarpı dört ilk defa sub birimi aldım bugün. Sub yani bir dakikanın altında bir çözüm yapabildim single anlamda. dört çarpı dört denediğim için. Oh. Bak normalde bu sorunu yaşamam ben bu küpte. Kamerayı ne zaman açsam bu sorunla karşılaşıyorum. Bir de biraz fazla gevşek ayarladım ben Little Magic'i. Onu da bir ayarını çekeceğim. Kısacası Kylin V iki, Black Kylin V iki ayarlayabilecekseniz, uğraşacaksanız tavsiye ederim. Küp deposundan K D Premium olarak alacaksanız, ki şu an muhtemelen küp deposunda K D Premium olarak bir seçenek yok. Onu da ekleriz. Eklemesek de ya Instagram'dan ya da WhatsApp üzerinden e, ulaşabilirsiniz. K D Premium olarak alabilirsiniz. Yani ayarlı bir şekilde. O şekilde tavsiye ederim. Onun dışında kutudan çıkışta sıkıntı yaşatmasın, direkt alayım kullanayım diyenler için başarılı bir küp değil. Ayarlandığında çok güzel performans verebiliyor. Kutudan çıkışta kullanacaklar için Meilong'u ya da e, YuXin Little Magic'i öneririm ama beni şaşırtacak derecede iyi bir performans verdi bu küp.
Bu yüzden yani beğendim <laughs> diyeceğim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.